Merhaba iki ayaklı dostlar. Bugün size benim bu evdeki asıl görevimden bahsedeceğim. Hayır, on sekiz saat uyumak değil. O sadece bir yan görev. Benim ve kedi dostlarımın esas işi sizin şifanız. Bugün bol bol kendi görüntülerim eşliğinde kedi şifasından bahsedeceğim. Mesela bizi ay ne tatlı mırlıyor diye seviyorsunuz. Ama bizim olayımız sadece sevimlilik değil. Biz bildiğiniz terapist, masör, sıcak su torbası koruyucu ve daha pek çok faydalı görevdeyiz. Ama faturası yok. Sadece lezzetli ve sağlıklı mama talebimiz var. O kadar. Gelin şimdi size mırlama makinesi ve tıbbi mucizelerden bahsedeyim. Şu meşhur mırlama olayına açıklık getirelim. Siz buna rahatlık belirtisi diyorsunuz. Biz kediler ise düşük frekanslı titreşim terapisi diyoruz. Biliyor muydunuz? Bizim o huzur veren mırlamamız genelde yirmi beş ile yüz elli hertz arasında değişir. Bu frekansların kemiklerin ve tendonların onarımına çok faydası vardır. Ayrıca ağrı kesmeye ve hatta nefes darlığını gidermeye de yardımcı olur, bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Evet, biz yürüyen ve bol bol uyuyan şifa kaynaklarıyız. Kan basıncı düşürücü, siz beni okşayınca stresiniz azalıyor, kalp atışınız yavaşlıyor. Neden mi? Çünkü o an, acaba bu kedi beni tırmalar mı endişesi tüm diğer endişelerinizi gölgede bırakıyor. Yok şaka şaka. Çünkü gerçekten sizi rahatlatıyoruz. Tüylerimizin yumuşaklığı, ritmik mırlamalarımız, paha biçilmez rahatlık kaynakları. Bu arada size izin verdiğimiz için o yumuşacık tüyleri okşayabiliyorsunuz. Ama bu sizin her istediğinizde bizi sıkıştırmanız hakkınız olduğu anlamına gelmez. Eğer karnıma dokunmaya kalkarsanız bu terapinin süresi aniden biter. Şimdi gelelim kalp şifası ve duygusal destek kısmına. Fiziksel faydalar bir yana, ruhunuza faydamız da çok. İnsanlar çok karmaşık, çok gereksiz yere dertli yaratıklar. Bütün gün telefon, iş, faturalar. Yeter! Biz size anda kalmayı öğretiyoruz. Hani biz bir topa atlarken ya da camdan bir sineği izlerken o esnada sizin aklınızdan tek geçen şey şu oluyor. Ne kadar komik bir canlı, şapşik. Bu arada bakın, bu da benim bebek halimden bir fotoğraf. Ne diyordum? Ha işte bu zihninizi resetlemek demek. Yani kafanızı boşaltmak gibi bir şey.
Bütün dertlerinizi kedinize anlatabilirsiniz. Sizi asla yargılamaz, asla sözünüzü kesmez. Neden mi? Çünkü büyük ihtimalle sizi dinlemiyordur. Şaka şaka, öyle de değil. Kediler ses tonunuza çok duyarlıdır. Hani kelimeleri anlamasak bile ses tonunu çok iyi anlarız. O yüzden anlatın, cevap veremesek de dinleriz ve iyi sır tutarız. Yani içiniz rahat olsun. Eve geldiniz ve kimse yok diyelim. Ama kediniz kapıda sizi bekliyor. Neden mi? Tabii ki yemek saati yaklaşıyor olabilir. Ama sadece o da değil. Kedilerin de sosyalleşmeye ve sizinle oyunlar oynamaya ihtiyacı var. Sizin için bu, sevgi ve daima bir arkadaş demek. Bakın biz sizin için hep oradayız, hiç merak etmeyin. Özetle, kedilerin varlığı sizin için bir şifa kaynağı. Bizler, tüylü, dört ayaklı, kuyruklu birer mutluluk ve sağlık sigorta poliçesiyiz. Stresinizi alırız, sizi güldürürüz, kemiklerinizi onarırız, ağrınızı geçiririz, uykunuzda sizi koruruz. Tek yapmanız gereken bizi yüksek kaliteli mama ile beslemek, veteriner kontrollerimizi aksatmamak, evde nereyi istersek orayı bize ayırmak ve bizi sevmek. Ama sadece bizim istediğimiz zaman. Eğer hayatınızda hala mırlama terapisi eksikse ne duruyorsunuz? Bir kedi edinin ve bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Çünkü daha bir sürü güzel videolar yayınlayacağım. Onları kaçırmayın.